Bizi bilen bilir. Böyle bir şey ben yani kendime de yakıştıramadım yani.
Diyanet İşleri'nden çocuk istismarı suçuyla tutuklanan şeyhe tepki geldi. Bir müridinin on iki yaşındaki kızını istismar ettiği iddiasıyla tutuklanan Uşşaki Tarikatı lideri Fatih Nurullah'la ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan sert bir açıklama geldi. Diyanet'ten yapılan yazılı açıklamada söz konusu olan vahim olayın yakından takip edildiği bildirildi.
Allah'ın bizlere en değerli emaneti olan çocuklarımız güvenli ve huzurlu bir ortamda büyümeyi, her türlü ihmal ve istismardan korunmayı hak etmektedir. Bu nedenle çocuk istismarıyla masum yavrularımıza uzanan şeref yoksunu, hain ve zalim ellerle mücadele etmek hepimizin vazgeçilmez görevidir. İlim ve irfanla alakası olmadığı halde kendilerine menfaat devşiren din istismarcılarına karşı da aziz milletimizi bir defa daha uyarıyoruz. Hem dini duygu ve değerlerimizin hem de göz bebeğimiz olan çocuklarımızın istismara karşı korunması için herkesi sorumluluk almaya davet ediyoruz.